Merhaba sevgili Boğa burcu yol arkadaşlarım. Şimdi de geldik sizin yirmi beş otuz bir Temmuz haftasındaki enerji okumanıza. Bu hafta içerisinde yirmi sekiz Temmuz'da Aslan Burcu'nda bir tane de yeni ay gerçekleşecek. Bakımımızın sonunda bu yeni ay size ne gibi hediyelerle gelecek diye bir tane de melek kartı çekeceğiz. E hadi ne duruyoruz, başlayalım. Sevgili kartlarım, Boğa burcu yol arkadaşlarım için e, yeni hafta nasıl geçecek? Buraya koyalım. Lazım olursa tekrar alırız. Evet, hazırsak başlıyorum. Hmm, bir başlangıç, hem de kararlı, cesur. Sana diyor ki sevgili Boğa burcu yol arkadaşım, hedefine kilitlenmen yeterli. Kararını ver, hedefine kilitlen. Önceki zaferlerinden ilham alarak, onlara güvenerek ileriye atıl. Hedefine kilitlendiğin müddetçe dirayetle, cesaretle bu yeni başlangıçlara gebe bu hafta. Kartımız araba, savaş arabası. Dolayısıyla bir yolculuktan da bahsediyor olabilir. Bir yolculuk yapacak olabilirsiniz. Size bir yolculuk yaparak gelecek kişiler olabilir. Ee, uzak yollardan haberler alacak. Uzak yollardan misafirler ağırlayacak. Belki sevdiceğinize uzak yollara gidip onunla buluşacak, görüşecek. Belki yapacağınız bir seyahatte hayatınızın aşkıyla karşılaşacak. Ya da çok güzel bir iş ortaklığı kurmak için e, bir iş görüşmesine başka bir şehre ya da başka bir ülkeye gideceksiniz. Dolayısıyla araba kartı bize e, hem bir seyahatten hem e, mesafe olan ilişkilerden, durumlardan, olaylardan bahseder. Hem de e, cesaretle aklına koyduğun şeyi yap der. Zaman kaybetme. Zaman şu an. Sakın tereddütlerle vakit kaybetme. Zaman dizginleri ele alma, Kararını verme, hedefine kilitlenme ve ondan sonra da hiçbir şekilde tereddüt etmeden daha önceki e, yapmış olduklarının güvenciyle, inancıyla birlikte ileriye atıl. Kartımızın söyledikleri bunlar. Bakalım diğer kartlarımız neler diyecek? Onlara göre tekrar kartımıza döneceğiz. Evet, yeni bir başlangıç. İkinci majör arkana kartı geldi. Bu da bende dört tane kart çektik ve iki tanesi e, majör arkanadan. Majör arkanalar gerçekten önemli. Hayatımızdaki e, mesafe taşları, e, önemli adımlar, e, en mühim e, istasyonlar, onlardan bahseder. Dolayısıyla bu haftanın enerjilerinde sanki hayatınızda e, gerçekten sürekli hatırlayacağınız, belki size yeni bir yaşam kapısı açacak, belki yeni bir pencereyi size parlatıp önünüze koyacak, belki gözünüzün önündeki bir perdeyi çekecek, belki o havadaki sisi kaldıracak ve sizi asıl istediğiniz şeye inançla, güvenle, arzuyla, iyimserlikle yöneltecek bir hafta gibi geliyor. Ve bu hafta sizin için önemli olaylarla bezenmiş bir hafta olacak gibi görünüyor. Kartlarımızın söylediği bu yönde. Yeni başlangıçlar olabilir, yeni iş girişimleri olabilir. Çünkü Joker e, masum, son derece temiz, son derece havai, çocuk, çocuksu, e, neşeli ve temiz niyetlerle, temiz hislerle dolu bir kişi. E, planlama yapmayı sevmez, spontane yaşar, anlık, o an karar verir ve basar gider. Ama kartımızın bir uyarısı, aman ha dikkat. Çok daha e, gözünü kaparsan, başın yukarılarda gezersen, önündeki bir sonraki adımın nereye basacağını bilmeden devam etmeye çalışırsan, aman ha ayağın bir taşa takılabilir. Ee, önüne bir engel çıkabilir. Belki bir çukur, belki yerinden oynamış bir kaldırım taşı ve sen buna takılıp düşebilirsin. Aman ha dikkat! İyimser ol, neşeli ol, amacına inan, hedefine inan, kendine güven. İyimserliğini her daim e, taze tut, diri tut. Ama ve lakin muhakkak arada bir de olsa önüne bakmayı ve bir sonraki adımın için kendini güvenceye almaya çalışmayı unutma. Şimdi iki kart bir arada çıktığında e, arzu ettiğiniz bir şeyler olabilir. Bir işe girmek, bir iş değiştirmek, biriyle tanışmak, e, Ev değiştirmek, araba satın almak, e, yeni bir gelir kapısı araştırmak, bulmak, işinizi geliştirmek, işinizi kapatmak ve bir yerde ücretli olarak çalışmaya başlamak, biriyle evlenmek, evlenme kararı almak, birilerine evlenme teklif etmek, e, yeni bir dil öğrenmek gibi bir arzunuz, bir isteğiniz, içinizde böyle bir niyet olabilir, aklınızda böyle bir niyet olabilir. Bu hafta tam karar verme haftası. Tam da zamanı. Sen bunu yapabilirsin. Yeterli güce sahipsin. Yeter ki aklındaki ikilemleri gider. Onları bir dengeye oturt. Çünkü denge önemli. O dengeyi kurduğun zaman sen kendi içindeki gücü de zaten dengelemiş olacaksın. Dolayısıyla e, sahip oldukların ve içindeki güçle beraber daha hızlı gideceksin. Daha hedefe odaklı gideceksin. Kendine inan, kendine güven ve hedefine kilitlen. Sen bunu başaracaksın. Yalnız dikkatli olmakta, temkinli olmakta e, fayda var. Çok gözü kapalı hamlelerde yapma. Kartlarımız bunları söylüyor. Ve Tılsım Kralı, bu başlatacağınız iş sizin için gerçekten getirileri olan bir iş. Ee, aynı sizin gibi toprak grubundan e, güvenilir, sağlam, işini bilen, hesaptan kitaptan anlayan, planlama programlama yapmadan bir işlere girişmeyen, e, uzun soluklu, köklü yapılar, kurumlar, kişiler, işler, düşünceler, niyetler, onlardan bahsediyor olabilir. Ya da bu toprak grubundan olması vesilesiyle siz de olabilirsiniz ve kendinizi hem bu kadar kararlı ve güçlü hem de bu kadar hevesli ve coşkulu hissedebilirsiniz. Dolayısıyla e, kararlar alacağınız, kendinizden emin bir şekilde e, eylemlerde bulunacağınız, adımlar atacağınız, girişimlerde bulunacağınız bir hafta olacak gibi duruyor. Bu kişi sizin hayatınıza girecek bir kişi de olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Aynı e, bu tılsım kralı gibi güçlü, güvenilir, kendine e, inanılan, saygı duyulan, e, zengin bir tüccar olabilir, size ortaklık teklif edebilir.
E, zengin bir iş adamı olabilir, size evlenme teklif edebilir. Zengin bir şirkette, köklü, e, kurumsal bir şirketten bir iş teklifi alabilirsiniz. Ya da mülakatına girdiğiniz bir iş yerinden, e, böyle bir iş yerinden, sağlam, güvenilir bir iş yerinden e, işe davet alabilirsiniz. Mülakatınızın başarılı olduğu haberini alabilirsiniz. E, ya da ihtiyaç duyduğunuz maddi desteğe e, güvenilir kaynaklardan, sağlam kaynaklardan uzun vadeli olarak e, kapital bulabilirsiniz. Yahut da hayatınıza biri girer, e, onun doğru kişi olduğunu anlarsınız. Çünkü e, sağlamdır, güvenilirdir ve size ciddi niyetlerle yaklaşır, ciddi tekliflerle gelir. E, siz kendinizi bu kadar kararlı hissedecek olabilirsiniz bu hafta ve bazı şeyleri yapma gücünü kendinizde bulacak olabilirsiniz. Zira siz zaten önceden planınızı, programınızı yapmışsınızdır. E, hesabınızı, kitabınızı biliyorsunuzdur. Bir adım sonra ne yapmam gerekli, onun planlamasını yapmışsınızdır. Ağır ağır pişen bir yemek gibi son derece e, zamanında olgunlaşan e, bir plandır sizin planınız. Dolayısıyla bu haftada tam e, ileriye atılma, hedefinize kilitlenme haftası olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Ve güç. Gerçekten bu hafta sizin hayatınızda e, önemli köşe taşlarından e, biri bu hafta. Hani hafta üç yüz altmış beş gün, e, elli iki hafta diyoruz ya, işte bu hafta gerçek anlamda hayatınızda iz bırakacak ve güzel izler bırakacak. Ve e, belki de bundan sonraki yolunuzu çizecek. Size yeni bir yol açacak. Yeni farkındalıklar getirecek. Gücünüzün belki farkına varabileceğiniz bir hafta olacak. Zira dört karttan üç tanesi Majör Arkana'dan geldi. Bu hafta çok güzel bir hafta olacak sevgili boğalar. Dolayısıyla e, enerjinizi sıkı tutun, kendinize güvenin, e, içsel arzularınızı kontrol edin, dengeye oturtun e, ve güvendiğiniz anda düğmeye basın, start verin, yola çıkın. Güç sizin. Evet, şimdi hemen bir tane ipucu kartımızdan alıyoruz. Bakalım o ne destek verecek kartlarımıza.
Zaman. Sevgili boğalar, bu başlamak istediğiniz şey için ve bu hafta size start vermenizi salık veren e, olay, iş, konuşma, girişim için zaman işte bu zaman. Bugüne kadar sabır ve tevekkülle beklemiş olabilirsiniz. Dolayısıyla bu hafta artık tam zamanı. Baktığımda şu aşamaya gelebilmek için bir müddettir bekliyor olabilirsiniz. Zaten Tılsım Kralı'yla e, gösterdiğiniz sabır da görünüyor. Dolayısıyla ben oraya koymak istiyorum kartı. E, yapmış olduğunuz planlar için e, ya da arzu ettiğiniz bir şeylere ulaşabilmek için o geçen hazırlık döneminde siz zaten yeterince sabretmişsiniz. Dolayısıyla zaman işte şu anda tam da zamanı. Zaten Joker kartı da şimdi tam zamanı eğer bir şeylere başlamak istiyorsan der. Bir tane Oracle destemizden alalım. Bakalım o nasıl bir destek verecek, sunacak bize. Aile kartı ters geldi. Ee, şimdi normalde aile kartı düz geldiğinde e, ailenizin bir etkisi, bir aile kurmaktan bahsediliyor olabilir. E, ailenizin size girişeceğiniz işlerde destek vereceğinden maddi manevi e, ya da onlarla ilgili bir problemin çözümünde sizin etkili olacağınızı falan e, düşünürüz. Ancak aile kartının ters gelmiş olması e, bu yapacağınız yeni başlangıcın belki e, ailenin isteklerine rağmen olabileceğini düşündürdü bana. Yani mesela yurt dışına gitmek istiyorsunuzdur okumak için. Ee, uzun zamandır bunu arzuluyorsunuzdur, planlar yapıyorsunuzdur, aileniz karşıdır. Ee, yahut da evlenmek kadar boşanmak da doğal bir boşanma süreci geçiriyorsunuzdur. Ee, ya da ayrılma dilekçesi vermeyi istiyorsunuzdur ama bir türlü e, eliniz gitmemiştir. Ha bugün düzelir, ha yarın düzelir. E, hadi biraz daha gayret edelim, biraz daha sabredelim Tevekkül edelim, bunlar hep iyi günlere ulaşmak için demiş olabilirsiniz. Ee, ancak artık bazı şeyler ilerlemeyecek olabilir ve siz kararınızı verip o gücü kendinizde bulup e, bir ayrılma dilekçesi verecek olabilirsiniz. Ya da bir e, uzun zamandır devam eden bir boşanma süreci nihayetlenecek olabilir. E, şimdi ailenin ters gelmesi bende öyle bir izlenim uyandırdı. E, dolayısıyla asla e, moral bozucu olarak değil ama e, ailenizin çok da tasvip etmediği bir işe girecek olabilirsiniz. Belki ailenizin e, çok da uygun görmediği bir kişiyle evlenmek isteyecek olabilirsiniz. E, belki bu ani e, girişim, başlangıç e, onları korkutacak olabilir. Dolayısıyla evde bazı tartışmalar, o aile ahengini bozan durumlar söz konusu olacak olabilir. E, ama yanındaki kart sabret, bunların hepsi geçecek. Aile de aynen bu şekilde e, düzgün duruma gelecek diyor olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Aileyi ters bırakmak istemedim. Evet, şimdi Boğa burcu yol arkadaşlarıma bir de yirmi sekiz Temmuz'daki Aslan yeni ayı ne gibi bir hediye getirecek meleklerimizden ona bakıyoruz. Kılık değiştirmiş bir iyilikten bahsediyor melek kartımız. Sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan duanın parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumunun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korumasına ve sonsuz bilgelikle duanı en iyi şekilde cevaplayacağına güven. Sorun gibi görünen şeyler, hani aile kartımız ters çıktı ya sevgili dostlarım. Dolayısıyla e, sabır ve tevekkül, şartlara e, o anlık en azından sabretmek e, durumu değiştirecek. Moral bozacak bir şey yok. Aileniz affedecek olabilir, ailenizi ikna edecek olabilirsiniz. E, aileniz e, sizin o girişiminizin altında yatan sebepleri anladığında sizi destekleyecek olabilir. E, ailedeki küçük bir tartışma sulhle nihayetlenecek olabilir. E, dolayısıyla kılık değiştirmiş iyilikle meleklerinizin yanında olduğunu, Ve size muhakkak bir çözümle geleceğini bilin. Ee, yeni ayında size hediyesi bu olsun. İşte böyle Boğa burcu sevgili yol arkadaşlarım. Yeni hafta, gelen yeni ay her şeyin en güzelini, en doğrusunu ve sizin ve bütünün hayrına olan ne varsa onu getirsin. Kendinize çok iyi bakın, sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.